Merhaba, ben Pınar Sibirsky. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dört altı ay arası bebeklerin uyku düzeninden bahsedeceğim. dört altı ay benim çok sevdiğim bir dönem. Hem kızımdan hatırladığım kadarıyla, tabii üzerinden beş buçuk yıl geçti şimdi ama e, böyle artık o yeni doğanlığın e, iletişimsiz, böyle sadece etrafa baktığı dönemden çıkıp sizinle iletişim kurmaya, gülücükler atmaya başladığı dönem. E, hem böyle daha çok büyümemiş, koşup kaçamıyor, güzel güzel sıkıştırıp öpüp yiyebiliyorsunuz. E, çok leziz bir dönem. Uyku açısından da artık yavaş yavaş bebeğinizin uykularını düzene sokmaya başlayabileceğiniz bir dönem. Hatta güzel bir dönem. Yani bu dönemi de çok fazla kaçırmamanızı öneririm. Çünkü henüz çok ayaklanmamış, çok hareketlenmemiş, biraz düzen oturtmaya başlayabileceğimiz bir dönem. Peki e, neler yapabiliriz bu dört altı ay döneminde bebeğimizin uykusunu iyileştirmek için? Biraz onlardan bahsedelim. E, bir defa bu aylarda genel olarak üç gündüz uykusu uyutuyoruz bebeklerimize. E, altıncı aylara doğru bazı bebekler üçüncü uykuyu düşürüp, bu akşamüstü şekerlemesini düşürüp iki uzun uyku yapmaya da başlayabiliyorlar. Gündüz uykuları arasındaki uyanıklık süresini iki ila üç saat arasında tutuyoruz. Bebeğinizin de işaretlerine tabii ki bakarak. Ee, sabah yedi yedi buçuk civarlarında uyanmaları ideal. üç tane gündüz uykusu yapıp akşam da yedi sekiz gibi yatmaları çok güzel bir günlük düzen olur bu yaş için. Ee, akşam gece uykumuz on on iki saat arasında, tabii ki mutlaka beslenmeyle. Genelde doktorunuz aksini önermiyorsa e, geceleri iki tane e, öğün veriyoruz bu aylarda. E, ben bu dönemde artık uyku öğünü vermeye başlıyorum. Uyku öğünüyle ilgili bilgileri ayrı bir videoda bahsetmiştim, izleyebilirsiniz. E, iki uyku öğünü, gündüz bu şekilde gündüz uykuları yapıyoruz. Rutinlerimiz, uyku öncesi rutinlerimiz tabii ki her zaman devam. Rutinlerle de ilgili bir videom var, mutlaka onu izleyin. Bu yaşta bazı değişiklikler var tabii ki rutinlerimizde. Örneğin sıfır üç ay döneminde kundaklıyorsanız dört altı ay döneminde yavaş yavaş kundaktan çıkmaya başlayabilir bebeğiniz. Kimi bebek de kundakta devam ediyor. Eğer çıkartmayı düşünüyorsanız tek tek, yani önce bir kolunu çıkartabilirsiniz, daha sonra diğer kolunu çıkartıp böyle bir aşamalı kundaktan çıkış yapabilirsiniz. Müziklerimize devam ediyoruz uyku zamanında. Yeni doğan döneminde biliyorsunuz daha böyle beyaz gürültü, fön sesi tarzı müzikler kullanıyorduk. Artık biraz daha doğa sesleri, kulağa daha hoş gelen müziklere geçiş yapabiliriz. Diğer işte perde, ninni, banyo rutinlerimiz zaten aynen geçerli.
Ee, onun dışında e, bebeğimize tabii ki yavaş yavaş yatağında bağımsız uykuya dalmayı öğretmenin de zamanıdır. Yani e, hani bu bahsediyoruz ya hep yatakta uykuya dalma, e, hatalı uyku alışkanlıklarından kurtulma. Bu yeni doğan döneminde eğer bebeğinizin farklı uyku alışkanlıkları varsa sallanarak, emerek uyuma gibi yumuşak geçişlerle onu artık daha çok yatağa uyanık yatırmaya çalışabilir. Yatakta pışpışlayarak, yanında durup destek olarak ama gözlerini yatakta kapamayı bu aylarda yavaş yavaş öğretmeye başlayabilirsiniz. Tabii ki hala öyle çok zorladığımız dönemlerde değiliz. Ama yumuşak geçişlerin daha kolay yapılabildiği aylar bunlar. Çok ona fark ettirmeden geçişler yapabilirsiniz. Örneğin e, kucakta uyutuyorsanız bebeğinizi e, ve kucakta uyuduktan on dakika sonra yatağına koyuyorsanız bunu yavaş yavaş dokuz, sekiz, yedi, altı diye yavaş yavaş uyur değil mahmur halde yatağa konacak şekilde e, getirebilirsiniz. Ya da emzirip uyutuyorsanız gitgide gitgide daha ayık halde yatağa konacak hale getirebilirsiniz bebeğinizi. Ayrıca e, bebeğinizin odasını ayırmayı düşünüyorsanız da dört altı ay arası dönem güzel bir dönem. Çünkü artık o yeni doğanlıktan çıktığı, gece çok sık beslenme ihtiyacının olmadığı dönem e, ve hala da çok her şeyin farkında değil. Yani etrafla ilgili çok fazla algısı yok. O çok fark etmeden yumuşak bir geçişle gene odasını da ayırabilirsiniz. Umuyorum bu güzel dönemin kıymetini bilir, uyku konusunda bebeğinize güzel alışkanlıklar kazandırırsınız ki böylece gelecek aylarında hem o hem de siz çok güzel uykular uyuyun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalıma henüz abone değilseniz mutlaka abone olun çünkü çok güzel videolar eklenmeye devam edecek. Görüşmek üzere.